Merhaba, iyi günler. üç Ağustos iki bin yirmi beş. Dünyayı yöneten liderler devlet adamı olarak değerlendirilebilir, politik adam olarak değerlendirebilir, siyaset adamı, siyaset uzmanı olarak da değerlendirilebilir. Biz insan gözüyle, kendi bakış açımızla kendi liderlerimize değer veririz. Onların çağında yaşarken onların doğrularını ve yanlışlarını anlatırız. Çok baskı varsa askeri diktatörlükler gibi bu defa karikatürle, müzikle, resimle, edebiyatla, başka dallarla anlatırız. Şifreli olur, yine anlatırız. Bir Osmanlı padişahı ve burun ve ördek üzerine pek çok makale, yazı okumuşsunuzdur. Şimdi Putin geri planda tarih bilgisi, felsefe, sosyoloji, mantık, fizik bilimleri var. Fen bilimleri var. Bir yerlerden geliyor ve bunu dinle de yoğurmuş. Gelenekler, göreneklerle de yoğurmuş bir lider. Şöyle diyor Putin, aslında bir Tatar İmparatorluğu'nun yani Cengiz Han mirasının devamıyız. Sevgiler, saygılar, iyi günler. Sağ olun, var olun, teşekkür ederim.